Böyle saçmalık mı olur? Kayyum mu atıyorsunuz holdinge? Biz borcumuzu biliyoruz. İlk taksi öne çektiniz, sesimizi çıkarmadık. Borcumuzu ödedik. Yönetici atıyoruz ne demek? Çocuk oyuncağım beyler. Pardon beyler ve bayanlar. Sen neden buradasın Elif?
Ferit Bey'in yetkilendirdiği yönetici Elif Hanım.
Çok saçma.
Aslında o kadar da saçma değil Kadir. Ferit Karaçam buraya tek yetkili olarak beni atadı. Dolayısıyla bundan sonra onun haklarını burada ben savunacağım. Kusura bakma. Yani daha önceden de konuştuğumuz gibi. Sen patron olmayabilirsin ama ben patronum.
Verdana'ya borcumuz var. Ancak bu size yönetime dahil olma hakkı vermez. Bunun için şirket hissedarlarından en az birinin desteğini almanız gerekli.
Sizce ben bunu bilmiyor muyum Burak Bey?
Biz karar verdik, oldu diyemezsiniz Elif Hanım. Olmaz böyle.
Vallahi ben dedim oldu Burak Bey.
Bu tip değişiklikler yönetim kurulu kararına bağlıdır, biliyorsunuz.
Böyle söyleyince çok havalı gözüküyor ama içi gayet boş. Kim kimi kafalarsa bence o kurulun adı.
Siz benim ne demek istediğimi çok iyi anladınız.
Sözleşmede maddesi var. Yani konunun yönetim kuruluyla alakası yok.
Böyle bir yere varamayacağız. Daha fazla uzatmaya gerek yok.
Evet, bence de en doğrusu bu. Hayırlı olsun diyelim, bitirelim.
Bakın, sözleşmedeki maddeyi hukuk departmanımız tekrar incelesin. Yönetim kurulu tekrar toplansın. Oradan zaten bir karar çıkar.
O zaman siz de bir an önce ortaklarınızı toplayın Burak Bey. Zaman geçiyor. Zaman geçtikçe canımız sıkılıyor. Benim canımın sıkılması demek sizin canınızı sıkmam demek. Anlatabiliyor muyum?
Benle bir gelsene Büşra.
Ben de geliyorum.
Gelmeni isteseydim gel derdim.
Çok etkilendim.
Ya sen ne yapmaya çalışıyorsun? Ha? Ne yapmaya çalışıyorsun? Anlat bana çünkü ben artık anlamıyorum seni. Sen bize ne yapmaya çalışıyorsun? Bize, ailene, canından kanından olan insanlara ne yapmaya çalışıyorsun? Sen ne yaparsan yap, nereye gidersen git Saruhanlısın. Bunu bu hayatta hiçbir şey değiştiremez. Anla bunu.
Sen bana en son ne dedin abi? Eğer o kapıdan içeri girersen
Dedim doğrudur, sen de arkana bile bakmadan girdin.
en azından orada beni seven biri var. Hesapsız kitapsız seven hem de. Siz onun canını yaktınız.
Vay be. Vay be. 1000 yıl düşünsem bunu bana söyleyeceğin hiç aklıma gelmezdi biliyor musun? Benim gözümden sakındığım kardeşim gelmiş bana İlhan Karaçam'ı savunuyor. Şu geldiğimiz hale bak. Benim hiçbir şey umurumda değil. Yalılar, köşkler, şirketler. Hayatım boyunca hiçbir zaman paraya önem veren biri olmadım. Bunu en iyi sen biliyorsun. Ben sırf sizin için, sizin geleceğiniz için, senin, Kadircan'ın, Kübra'nın.
Kübra'nın geleceğini babası düşünsün.
Niye öyle dedin?
Ailesinden başka her şeyle alakadar çünkü. Her türlü acayip işin içinde yani.
Nasıl yani?
İlhan'ın vücudunda onlarca kırık var. Uyanacak mı uyanmayacak mı belli değil. Onu bu hale kim getirdi peki? Servet abim.
Yalan.
Gözlerimin içine bakarak söyledi. Bana inanmıyorsan git ona sor. İlhan'ı sen mi ittin diye sor. Müsaade edersen benim biraz işim var.
Büşra. Büşra. Abim doğru bir şey yapmış demiyorum. Yanlış, çok yanlış. Çok yanlış. Peki o görüntüleri babamın önüne kim koydu? Ha?
Servet abim de aynı şeyi söyledi. Ne önemi var ki?
Sen bu herifi tanımıyorsun. Sen bu herifleri tanımıyorsun. Bunlar bize benzemezler. Bunlar bizim gibi değiller. Bambaşka hayatlar, bambaşka gerçekler, bambaşka öncelikler. Düşün Büşra'm, ne olursun düşün. Bak üzüleceksin. Bak çok üzüleceksin. Düşün. En azından hayatını kiminle geçirmek istediğini düşün. Ne olur.
Kalbi öyle kırılmıştı ki Kadir'in, sanki bir daha parçaları hiç birleşmeyecekti. Bir yandan kırgın, bir yandan öfkeliydi. Birazcık şefkat için adam öldürecek hale geldik demişti babasına. Doğruydu. Hala sözünün arkasındaydı. Büşra da birazcık şefkat için bu dünyada en yapılmayacak şeyi yapmış. İlhan'a sığınmıştı demek ki.
En başta yapmamız gereken şeyi şimdi yapacağız ama... Elif ben.
Büşra, ben de memnun oldum. Gerçi siz zaten biliyorsunuzdur.
Sen anladıysan bana da anlatır mısın? Neden yaptı bunu?
Büşra. Kızgın. Kendince haklı da ama ben de haklıyım. O İlhan olayıyla ilgili ne biliyoruz?
Şantiyede düşmüş. İşçiler bulmuş. Hastaneye kaldırmışlar hemen.
Yok bir şey, merak ettim sadece.
Büşra neden yapıyorsun bunu? Hadi ben bu dünyaya gözümü açtım. Kendimi bildim bileli çalıştım, çabaladım. Duygusallığa yer vermedim hiç. Hep mantığımın sesini dinledim. Sonucu ne olursa olsun. Ama sen neden yapıyorsun bunu? Hem de kendi ailene. Yok artık. İlhan Karaçam yüzünden mi yoksa? Büşra, aşk diye bir şey yok. Eskidenmiş o işler. Şimdi insanların aşka ne inancı var ne vakti. O yüzden söylüyorum. Benden sana bir tavsiye. Kendini fazla kaptırma. Hele aşkı bizim dünyamızda, Karaçam ailesinde falan hiç arama. Üzülürsün.
Kızım, sen doğru olanı yaptın. Ben kendim için bir şey istiyorsam namerdim. Her şey oğlum için.
Nasıl oldu? Doktorlar bir şey dedi mi?
Uyandı. İyi, seni bekliyor. Hadi. Hadi git. Hadi, hadi koş hatta istersen. Hadi.
Nasıl hissediyorsun?
Hı. Fena değil.
Ağrın var mı?
Biraz. Ama hiç önemi yok. Sen buradasın ya. Yanımdasın ya. Hiç önemi yok. <laughs> Böyle çok zormuş ya. Babamı şimdi daha iyi anlıyorum.
Nasıl olduğunu hatırlıyor musun? Benim yüzümden. Benim yüzümden affet.
Hayır, öyle düşünme. Üzülürüm.
Babam birdenbire öyle elden ayaktan düşünce düşünmeden hareket etti abim. Düşünse çünkü asla yapmaz böyle bir şey. Karıncaya bile zarar vermeyiz biz. Fıtratımızda yok yani.
Tamam, tamam üzülme. Olan oldu. Hiçbir şeyi değiştiremeyiz ki. Haksız mıyım?
Yo. Çok haklısın. Ama benim aklıma takılan bir şey var. Abimin videosunu sen mi gönderdin babama?
Beni biraz dolaştırır mısın?
Anlatmak zorunda değilsin.
Biliyorum zorunda değilim ama anlatmak istiyorum. Her şeyi bil. Aramızda gizli saklı kalan hiçbir şey olmasın. Evet, videoyu ben gönderdim. O an öyle olması gerektiğini düşündüm. Çünkü aslında sana her şeyi baştan anlatmam gerekiyor.
Dinliyorum.
Mehmet Ali Saruhanlı ile ortak bir işe girdik. Büyük bir yatırımdı. Kazancı da ona göre olacaktı tabii. Neden bu işe girdin, ne gerek vardı diye soracak olursan... Hayatımda bir kere babamın benimle gurur duymasını istedim. Yoksa ne parasındayım ne de başka bir şeyinde. Neyse işte sonra kaza bütün planlarımı alt üst etti. Bu arada babam bizim dünyamıza bayağı yabancı. Çok farklı bakıyor olaylara. Anlaşamadık. Dilimiz tutmadı. Kadir'le de ters düşünce zarar etmeye başladım. Bir yanda babam, bir yanda sizinkiler. Ortada sıkışıp kaldım işte. İşleri korumak için, babam için hayatımda hiç istemediğim şeyleri yapmak zorunda kaldım.
İnsanın babası için hiç istemediği şeyler yapmak zorunda kalması ne demek çok iyi biliyorum. O kadar iyi anlıyorum ki seni. Hadi.
Bütün bunları aileme neden yaptın diye düşünüyor olabilirsin. Sadece paramı geri almak için. Sanmıyorum. Belki gurur, belki güç, belki yalnızlık.
Belki de sadece babamı mutlu etmek için.
Teşekkür ederim bana her şeyi olduğu gibi anlattığın için.
Sana beni affet diyemeyeceğim çünkü haklısın. Size, ailenize çok kötü şeyler yaptım.
İlhan tamam, daha fazla yorma kendini.
Beni affetmeyeceksin belki. O yüzden her şeyi söylemek istiyorum. Aklımda kalmasın. Büşra. Seni gördükten, seni tanıdıktan sonra her şey karmakarışık oldu. Büşra'dan önce, Büşra'dan sonra. İki farklı İlhan. Hani derler ya, bugün geri kalan hayatının ilk günü. Onun gibi işte. Sadece babasını mutlu etmek için yaşayan İlhan öldü. Onun yerine kendisi için yaşayan İlhan geldi. Bundan sonra sadece kendi mutluluğum için yaşayacağım. Ve seninle yaşayacağım. Eğer tabii sen de istersen. Çünkü ben sensiz mutlu olamam.